Siz bunu yapabiliyor musunuz mu bak?
Ben kaçar.
Ananı gene düştüm. Dur bir daha bir daha. Her erkek üçüncü şansı hak eder.
Ucuyla mı
Bak şimdi siz şunu yapabiliyor musunuz mu?
Hızlı hızlı.
Vay.
Ya.
Oh my god bro.
Abi sunucu ne sunucusu yalnız?
Peki bunu yapabilir misin?
Suriye.
Harbi yabancı sunucu Frankfurt mu?
Yok, Türkiye, Türkiye kardeşim.
Ananın gözü.
dört pingim var ama.
Hepinize hepinize merhaba.
Türkiye'de mi?
Aynen.
Bu arada mid geldi.
Videonun başlangıcını yapabilir miyim artık? Hepinize merhaba arkadaşlar. İzmit'te Valo kanalında bugün
Abi bu ne amına vuruşa bak.
Koşa koşa vuruyor lavuk.
Valorant'ın en en saçma, en sevilmeyen ajanını oynuyor.
Evet.
Şimdi şuraya Q attım.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Bak ajana bak. Şöyle yapıyorsun abi.
Of.
Spike yerleştirildi.
Aa ölmedi lan yüz otuz beş yedi. Enti değil, enti.
Bomba!
Şimdi dördüncü turdayız. Sıfır killimiz var arkadaşlar ama merak etmeyin.
Bombaya bomba.
Oyun bitene kadar en az elli beş, altmış, yetmiş killimiz olacak şimdi.
Al sana bombe. Aynen aynen.
Şuradan bir bakalım.
Dikkat!
Bir bir.
Ya ananın amını s- Phoenix ya.
Hızlı hızlı.
Oba.
Az kaldı.
Bu ne sikim Sonic? Oo.
Mid'de.
Ben kaçar.
Ne istiyorum?
Ay!
Şansın yok. Dolduruyorum.
Gördünüz mü vuruşu?
Görmedim.
Hızlı hızlı.
Bedon'un. Şimdi bana info lazım.
I wonder.
Ben kaçar.
Önden
Going B.
Bak.
Oy!
Git başımdan.
Güzel vuruş geldi. Şöyle tekrardan bir geri dönün diyeceğim.
To left, to left.
A'da infosu geldi.
Base'de.
Ben kaçar.
Base'de base'de A F K falan yani.
Of.
Ay!
<laughs>
Gördünüz mü?
Bir defa vuruşu.
Ne diyor ya?
Ne diyor ya?
Şimdi şöyle bir A'dan koşalım.
Hadi bakalım.
Şöyle geri koşalım.
Silahım can. Ne?
Aa, my bad.
Çekilin yolumdan.
Kaçıncı turdayız? Yedinci tura geldik.
Mid var belki. One mid maybe. Mid.
İngilizcem çok iyi değil mi?
Jet mid.
Aşırı iyi. Az kalsın öğreniyordum.
It's a fucking goat.
<laughs> Öğreniyordum infosu geldi.
Dolduruyorum.
B'yi dualarla kuruyoruz herhalde.
Go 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 B B B B B.
Burası.
Şimdi şöyle bir koşalım ya.
Var B var.
Çarımızı bir kullanalım şöyle.
It's big guys. Come on.
Hadi hadi hadi.
Geldik.
Ult bro.
Oy.
Two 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 two
Aha, go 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 go.
Knife
two.
Go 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 go.
knife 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 knife.
Ultim hazır.
Knife.
Jet, I am fuck your mother. Orospu çocuğu. Bıraksana.
<laughs>
Ben kaçar.
Furkan galiba biraz sinirlendi.
Adama kill atmaya çalışıyoruz. Amın.
Az kaldı.
<laughs> N T değilim ben.
Spike yerleştirildi.
In.
Zor.
Şimdi
Hızlı hızlı.
Go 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 go.
Ult bro.
Bro knife.
Oh.
Ay.
Ay.
He she is dead.
<laughs>
Good job team. My teammates is uh, are so good. Good job my teammates mate. Bu gavur Jet bize Arap mısınız mı diye sordu. Hemen e, bana mı dedi?
Sana dedi sana.
Bir saniye.
Hı hı. <laughs> Çevir çeviriyor ki.
E, Jet, Jet, do you have microphone? Talk to me bro. Talk to Bro, you, how old are you? How old are you? Say me your old, please. Uh, twelve. Uh, I'm twenty-one years old. I fuck your mom. Uh, I fuck your uh, mother's mom.
Drop lan, drop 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 drop.
Abi çok.
Çocuk hayat, çocuk, çocuk,
Gel buraya, gel buraya.
Fuck you ya.
çocuk hayatının şokuna uğradı az önce.
Fuck you man.
Çocuk travma oldu.
Ulti atacağım, ulti atacağım. Al.
Senin ulti tek kullanmak değil mi ya?
Oğlum çocuk çocuk A F K bıraktı ama küfürlerden sonra travma yaşayacak ama.
İki tane base var. Mid tarafı var. Base.
Geldim.
Of.
Base tarafı olmak neden lazım?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Of.
Yürü, ben kaçar.
Tek mermi, tek mermi, tek mermi. Kay tek mermi. Of.
Çekilin yoldan.
Burada.
Alın size.
Psikolojik düş.
Aga be. Abi kışkırtma mı çekiyorsunuz lan yoksa?
Hadi hadi hadi.
Amına koyayım. Odin almış mı? Be midde sıkıyor base'de. Of.
Geber piç.
Helal be oğlum, çok iyi oynuyorsunuz ya bu oyunu.
Ha, bir defa iyiyim.
On bir adamı vuramadınız lan.
Ömer rahat şey, relax ol bu oğlum.
Ben kaçar.
İzlemeye tek mermi, tek mermi.
Burada biri var.
Bir düşman kaldı. Dikkat. Hadi hadi hadi.
Burada bir yerde. Nasıl siklet. Oha tabi gitmiş.
Sıradaki. Hızlı hızlı.
How are you bro?
Uh, bro Jet, uh, how, how old is your mom old? How old is your mom old? Can you tell me? I want, I wondered.
Bu
Yavşak.
Jet, how old are you, your grandma? Grandma. Amına koyayım söylemedim ben.
I'm not asking your old.
Oh what the fuck?
I'm saying your mom's old. Do you understand me? Retarded. Amına kodum evladı.
Oğlum, yabancılar asla.
Neredeler?
Hadi bakalım.
Of.
Oy.
Bak bir dediğim yerde aynen orada.
Öldü.
Ölmüş.
Şok ver.
O neyse eyvallah be.
Şöyle bir koşalım. Aa, burada kimse yok.
Nerede bunlar?
Hadi hadi hadi.
It's big guys I think.
Oy, çok iyiyim ya. Ne
Ne diyor oğlum? Tatar sikimi ne diyor? Ben bunu almam oğlum, git lan.
Ananı bacını yiyeyim ya.
Ben kaçar.
Abi Q'nuz ya.
Şok ver.
Adam vuramadım Q'nun yüzünden. Patlattı beni.
Hızlı hızlı.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Oğlum ben Neon'u fena oynuyorum orada ha, çaktırmayın.
Vallahi bence oynayamıyorum abi ya.
Ya Ömer şimdi seni zorbalayacak, zorbalarım çocuk bak.
Az kaldı. Uh. Dikkat. Ben kaçar.
Ya sen ben daha iyi oynayamıyorum. Abi vur artık.
Birden fazla düşman ortada. Hızlı hızlı.
Ulan ben de kör oldum.
Yerde.
Oy, diğerleri nerede?
Kaçar.
<laughs> Vurdun onu.
Hadi hadi hadi.
Helal.
Olmadım.
Kim öldürdüyse şimdi bekle.
Bak burada bir tane var, gel öldürteyim sana.
Nerede?
Yok istemem ben, istemem istemem istemem.
Şimdi...
Ben istiyorum ben. Nerede ben öldüreceğim?
Hızlı hızlı. Alın size.
Ömer onu nasıl sıkamadın?
Var kal.
Spike bende.
<laughs>
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Oy.
Yavaş yavaş. O karıyın amına koyayım. Çekme.
Abi
Renk de söylüyor. Renk de söylüyor amına.
<laughs> kesersin orayı. Kesersin orayı.
Pink Floyd amına. B K Arapsın lan. Mal.
Ananı Arap mı sikti orospu çocuk, çiğinin var amına koyayım.
Kaç kaç oradan kaç oradan kaç.
Geri bas. Alın size. Ben kaçar.
Ay. Allah.
Uh, learn English, I am on iki better than you. Shut the fuck up lan ibne.
Ya chat'e ah uh yazdın gerizekalı, hala İngilizce konuştun zannediyor.
Tamam A U'yu da anladım da off ne pezevenk.
Abi içeride ya.
Şimdi eğlenme sırası bende. Dikkat.
Heal verin la.
Hızlı hızlı.
Amına koyayım. Jet şey kapat lan. Translate'i ibne.
Spike kestirmeden. Hadi hadi hadi.
Translate'i kapat da konuş.
Google Translate kullanıyor gerizekalı.
Ha.
Düzgün de yazamıyor ki.
Eşek.
Jet'in annesinden alalım elektrik.
Ben buradayım oğlum, elektrikçi var ama.
Ha doğru lan.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Of. Of.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Oh lan.
Aa, ananı sikeyim.
Enti la.
Aa, amına koyayım.
Bak bıçaklandı amına koyayım.
Ka mermi <laughs> mermi kalbimde hissettim amına koyayım. Şöyle bir ilerleyelim.
Bomba! Hızlı hızlı.
Buradan bir konuşalım.
Ultra.
Yolda. Hadi hadi hadi.
Ya o ne kanka, kaya kaya vuruyor ya.
Göz dikkat.
Ne biçim neon bu ya?
Ultim hazır. Ben kaçar.
Aa.
Vandal vallahi önünde. Furkan.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Var mı infosu?
Hızlı.
Uy.
Basayım mı?
Bas.
Hızlı hızlı.
Ne zaman basayım? Şuraya gideyim, orada basayım.
Yakın geldi, bas bir yere.
Ben kaçar. Bomba! Çanta yolda. Hadi hadi hadi.
Ace açacağım bu el.
Şimdi şöyle bir gidelim. Şöyle zıplayalım. Şöyle. Şöyle.
Az kaldı. Alın size. Ben kaçar. Çekilin yoldan.
Dur ace açacağım, ace açacağım, dur abi. Ananın.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Hadi hadi hadi.
Amına kodum çocuğu nasıl bitti?
Ne oluyor lan?
Ananı.
Anasını bilmem ben.
Ama yoktur da bu jet var ya, şeye bakmıyor ya.
Arka bak, arka bakıyor mu? Oğlum bu arkaya bakıyor, arkadan geliyor adam. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu oyunu da yenersek, böyle de alırsak oyunu bitireceğiz.
Sen bakın.
otuz kere bitirmiş olacağız.
Yukarıda.
Şimdi
Geldi. Körlüyorum onu.
şöyle bir bakalım.
Hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Yayın arkadan gelebilir. Arka dikkat.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Of, ace attı. altı kill, altı kill.
Ver. Düşman yer.
Helal.
Al oğlum.
Kestirmeden pil bitiyor.
iki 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 iki. Neyse otuz kere bitireceğiz oyunu. Güzel. Güzel.
Bir düşman kaldı.
Of.
Helal. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.